Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüz leblebi tozu ile e, kurabiye yapacağım. Daha önceden ben leblebileri çektim, şekerle beraber çektim ben onu. Unumuz var, sıvı yağımız var, kabartma tozumuz var. E, bir su bardağı sıvı yağ, iki su, su bardağı klasik e, şey var, leblebi tozu, iki su bardağı unumuz var, bir tatlı kaşığı kabartma tozu koyacağım. Ekstra bir e, su bardağına yakın pudra şekeri ben koymayacağım çünkü leblebi ile şekeri bir arada çektiğim için. Yapılışını gösterelim. Bir su bardağı sıvı yağı koyuyoruz. Çok basit ve lezzetli. Un kurabiyesinden daha lezzetli oluyor. Çünkü içine leblebi tozu girdiği için. Hepsini koyuyorum. Dilerseniz siz fındık, ceviz ne varsa onu da ekleyebilirsiniz. Ama bu genelde sade yapıldığı için bildiğin un kurabiyesinin farklı yönü da. Şöyle koyalım. Bir tatlı kaşığı yakın ama ben benim biraz fazla olduğu için ben hepsini koyuyorum. Ama siz yapacağınız zaman bir tatlı kaşığı koyun. Bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Güzel yumuşak hamuru haline getiriyoruz. Arkadaşlar kıvam bu şekilde oluyor. Ele yapışmayacak şekilde ve şekil alabiliyorsa bu hamur oldu demektir. Bakın bunun gibi. Zaten böyle yuvarlak yuvarlak şekil vereceğim. Çok güzel bir tadı oluyor. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar ben böyle şekil yaptım. Dediğim gibi fındık olur, e, leblebi de olabilir e, çekmeden. O da olabilir. Ben fıstık koydum. Elimde fıstık vardı. Ceviz olur. Hangisini dilerseniz. Ben şu an önceden ısıtılmış <clears throat> otuz dakikaya ayarlıyorum. iki yüz ile üç yüzün arası olacak. Şekil olarak bu şekil verdim. Dediğim gibi ortasına fındık, ceviz, fıstık, elinizde ne varsa onlardan koyabilirsiniz.
Üç.
Arkadaşlar fırından çıkarttım. Görüntüsü bu. Ee, muhteşem bir kurabiye oldu. Önceden ısınmış e, alt üst ayar yüz doksan derece olacak. Fırın yaklaşık yirmi yirmi beş dakika ama her fırın farklı olduğu için siz kendi fırınınıza göre ayarını ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.